A K P iktidarının güzel kentimiz Adana ile ilgili yaşadığı bir sorunu, bir sıkıntısı olduğu aşikar. Kentimize üvey evlat muamelesi yapanların aslında karın ağrılarının ne olduğunu biz gayet iyi biliyoruz. iki bin iki yılından bu yana memleketi tek başına yöneten A K P iktidarı Adana'da işler istedikleri gibi gitmediği için kentimizi ve hemşerilerimizi adeta cezalanmak, cezalandırmak istiyorlar. En son havaalanımızı kapatmak istiyorlardı ki biz buna asla müsaade etmeyeceğiz. Şimdi de Ceyhan ve Yumurtalık ilçemizle ilgili bir konuyu gündeme getirdiler. Geçtiğimiz günlerde Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar iktidarın kentimizle ilgili inanılmaz ve kabul edilemez bir planını deşifre etti. Osmaniye'nin büyükşehir yapılmak istendiğini ve Adana'nın da Ceyhan ve Yumurtalık ilçelerinin bizden koparılmak istendiğini söyleyen başkanımızı yalanlayıp haksızca saldıranlar ve algı operasyonu çekenler oldu. Oysa Osmaniye Belediye Başkanı Kadir Kara'nın inşallah Allah'ın izni ve inayeti ile Osmaniye büyük şehir olacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın, kaygısı olmasın ve bunu da buradan açık ve net söylüyorum. Ben boşuna konuşmam, öyle kafamdan da konuşmam, duymadığımı da söylemem diye açıklama yaptı. Bunun üzerine de ardından A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da Osmaniye artık kabuğuna sığmıyor, büyükşehir statüsü kazandırılmasıyla ilgili de daha da büyümek istiyor, denizlere inmek istiyor. Bu çok kıymetli bir şey diye bir açıklamada bulundu. Bu sözler bile Ceyhan ve Yumurtalık ilçemizle ilgili kaygılarımızın ne kadar doğru ve haklı olduğunu göstermektedir. Bizim Osmaniye'mizin büyükşehir olmasıyla ilgili bir sıkıntımız yok. Osmaniye ilimiz büyükşehir olsun, büyüsün, gelişsin ve kalkınsın. Bizler bundan mutluluk duyarız. Ancak bir kentin büyük şehir olmasıyla ilgili kanunda yeri, statüsü belli. O ilin nüfusunun yedi yüz elli bin olması gerekiyor. İktidar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir yasa değişikliği getirir. yedi yüz elli bin nüfusu beş yüz bin nüfusa indirir ve bu mesele çözülmüş olur.
Osmaniye için böyle bir adım atılırsa bizler de bundan oldukça mutluluk duyarız. Bizim itirazımız Adana'mızın değerlerinin yok edilmesinedir. Ceyhan ve Yumurtalık gibi göz bebeğimiz olan yerlerimizin elimizden alınmak istenmesinedir. Biz buna kesinlikle müsaade etmeyeceğiz ve izin vermeyeceğiz. Adana'mızın ve hemşerilerimizin haklarını, hukuklarını sonuna kadar koruyacağız ve savunacağız. Biz Adana'nın Ceyhan ve Yumurtalık ilçelerini asla ve asla kimseye vermeyiz. A K P iktidarına çağrımız, boşuna algı yapmayın. Kaygıyı giderecek Ceyhan ve Yumurtalık ilçemizle ilgili böyle bir tasarrufun bulunmadığını derhal açıklayın. Açıklayın ki bu tartışma ve bu kaygılar son bulsun.